Artık hiçbir şey düzelsin kaygısı taşımıyorum. Yersiz endişeleri uzak tutuyorum kendimden. Bu düzelsin, o üzülmesin kaygısı bana çok uzak artık. Kendime yetemezken kimseyi tamamlama derdine de düşmüyorum. Sabahları erken uyanıp bir sigara, çay ve anlamsız bir güne daha merhaba diyorum. Okuduğum bir kitap şöyle diyordu bir sayfasında. İntihar etmiş olan bir insan o tetiği çekmeden çok önce ölmüştür aslında. Sonradan yaptığı ise boş bir kuklayı devirmekten öte bir şey değildir. O zaman anlamsız gelen bu kelime ne kadar da yerliymiş, şimdi anlıyorum. Tamam, öldüm demiyorum, öyle bir iddiam da yok zaten. Ama benden geriye pek de bir şey bırakmadı güvenime emanet ettiklerim. Şimdi hangi yıldız kayarsa kaysın bir dilek hakkı tanımıyorum kendimde. Benim yıldızım çoktan kayıp gitti gökyüzümden.